Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih yirmi bir Ocak Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Donald Trump dün akşam saatlerinde kırk yedinci Amerikan başkanı olarak yemin etti. Yemin töreninin ardındansa bir konuşma yapan Trump, burada Bitcoin ya da kripto paralardan bahsetmedi. Jeopolitik gelişmeler ve göçmen sorunlarına değinen Trump, ayrıca birçok ilk gün kararnamesi de imzaladı. Ancak bunların içinde de Bitcoin'in stratejik rezerv yapılması ya da kripto paralarla ilgili herhangi bir konu yoktu. Beklentiler daha sonraki günlerde hazırlanacak kararnameler vasıtasıyla Bitcoin'in rezerv varlık yapılması yönünde. Trump'ın konuşmasında kripto paralara değinmemesi de fiyatın yüz bin dolar seviyelerine inmesine neden oldu. Donald Trump'ın başkanlık töreni esnasındaysa yeni yönetim Cumhuriyetçi milletvekillerine acil öncelikler listesi gönderdi. Sınır güvenliğinin arttırılması ve enerji konusunda bazı regülasyonların kaldırılması gibi maddelerin olduğu listede kripto paralarsa yer almadı. Trump ailesinin kontrol ettiği World Liberty Financial dün de yeni kripto alımları yaptı. Şirket öğle saatlerinde kırk yedi milyon dolarlık Ether'le dört nokta yedişer milyon dolarlık Link, A V, N A ve Tron aldı. Proje böylece yatırımlarına ilk kez Tron eklemiş oldu. Donald Trump'ın yemin töreninde ise bir alım daha yapıldı ve kırk yedi milyon dolarlık Wrapped B T C alındı. Alımı yapılan miktarlarla ise Donald Trump'ın kırk yedinci A B D başkanı olmasına göndermede bulunulması dikkat çekti. Vitalik Buterin, Ethereum Vakfı'nın kendi elindeki Ether'ler için staking seçeneğini araştırdığını söyledi. Bir Ether yatırımcısı X'teki yorumunda vakfın Ether satışları ile ilgili satış yerine staking yapılsa masrafların en azından bir bölümü karşılanır dedi. Buterin ise verdiği yanıtta bu adımı düşündüklerini ama regülasyonlar başta olmak üzere bazı sorunlar olabileceğinden çekindiklerini söyledi. Bu çekincelerinin gittikçe azaldığını da belirten Buterin, bir süredir staking adımını düşünüyoruz dedi. Öte yandan Ethereum Vakfı dün de yüz Ether satışı yaptı. iki Ocak gününden bu yana vakfın sattığı Ether adedi de dört bin altı yüz altmış altıya ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu C F T C ile Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'nin başına geçici olarak iki cumhuriyetçi üye getirildi. C F T C'nin başına geçici olarak kripto yanlısı isimlerden Caroline Pham atandı. S E C'yi ise Paul Atkins göreve başlayıncaya kadar bir başka Cumhuriyetçi Komisyon üyesi Mark Uyeda yönetecek. İki isim de kurumlarını eleştirmeleriyle biliniyorlardı. C F T C Başkanı Rostin Behnam ve S E C Başkanı Gary Gensler dün itibariyle kurumlarındaki görevlerinden istifa etmişlerdi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.